Sevgili dostlar, herkese merhabalar. Ee, üç Mart İzmir, Antalya altılı ganyan tahminleri için sizlerle birlikteyim. Ee, yarın gündüz Antalya, akşam İzmir tahminleri var. Muhtemelen bu kayıttan bir saat sonra da e, İzmir'i paylaşacağım. Öncelikle e, bugünkü İzmir tahminleri için üzgünüm arkadaşlar. E, yani zaman zaman böyle senede iki üç defa bu tip yani altıda ikide üçte birde kaldığımız oluyor. Yani kendim adıma oluyor. Başkalarını bilmiyorum da. Ee, yani bir şey bahane aramıyorum ama e, tek verdiğimiz at bir tane ciddi rakibi var. Arap temposunda giden yarışta e, jokeylerin yarışı okuyamaması. İlk ayakta e, daha on beş yirmi gün önce yapılmış yarışta dört ve altı numaranın uzak çektiği, ikisinin birden uzak çektiği safkanın bugün kazanması. E, ya tabii ki bunlar günlük performanslar değişebiliyor ama e, dün hatta arkadaşım serzenişte bulsun, bulunmuştu. Arkadaşım içimizi kararttın zor zor diye. Aslında kanaat ettiğim şey şuydu. dört tane Arap yarışı vardı. E, Arap yarışları zordu. E, binen jokeylerin kalitesi, atların kalibresi işi bu kadar zorlaştırıyordu. E, şunu da diyenler vardır, haklılar da. E, ya böyle altılıyı vermeyeceksiniz de e, beş bin lira, üç bin lira veren altılıyı mı bulacaksınız? Ben bu tür eleştiriye de açığım. Ama ben daha iki ay önce e, yüz on bin lira veren Bursa altılısını çok cazip bir şekilde bulmuştum. Ki o gün son ayak fotoda çıkan at, ikinci olan at gelse kırk üç lira ganyanla, o da kafa atım. Yani bütçe olarak baktığınız zaman yirmi liraya belki beş yüz bin lira verecek altılıyı bulduracaktım. Ama sonra geçemeyince böyle bir durum oldu. Yani bunu demek hatırlatma sebebim şu. Bizim belli bir mantığa dayalı olan sürprizlerde altılıyı bulmama ya da sürprizi bulmama gibi bir derdimiz yok. Ama hem atların çok kötü performansı olup bir de üstüne aprantilerin perform, yani o günlük jokeylerin performansı bu kadar etkileyince e, bu sefer yarışın tempoları ve beklentiler e, bazen benim şahsım adıma beklentimin dışında kalıyor. E, tekrardan özürse özür, özür diliyorum, hiç problem değil. E, bu da bir erdemdir. Ben çok bir şey değiştiğini düşünmüyorum ama e, benim için, yani benim günüm değilmiş. Özellikle İzmir bazında söylüyorum. Kocaeli'de e, bankomuzun biri geldi. Alternatif verdiğimiz yanına at önermedim ama ikili önerdiğim ikili ikili bitti. E, dört altı altı dört. E, orada da şansımıza altı numara beşinci ayakta beş boy geç çıktı. Ya bunlar tersine dönecek yani. Bu sürekli bu olumsuzluklar bizi bulacak hali yok. Diyelim e, artık İzmir'e doğru e, şey hayırdır inşallah İzmir İzmir diye diye gidiyoruz. Antalya'ya doğru girelim arkadaşlar.
Yarın e, üç yaşlı İngilizlerin şartlı bir koşusuyla bin üç yüz metre sentetik piste başlayacak altılı ganyan on beş otuzda. E, iki altılı olduğu için sadece altılıları vereceğim arkadaşlar. E, ben günün ilk ayağında çok hafif de olsa bir riske girdim arkadaşlar. E, İdman pistini izlediğimde özellikle yedi numaralı Anadolu Masalı'nı çok beğendim. Yani Kantarma'yı oynatmadığı şekilde çok rahat bir şekilde fotoya kadar giren Anadolu Masalı'nı çok beğendim. Benim yarın favori hanemde olacak. İlk ciddi rakibi dört numaralı Maison Lark olacak. İkinci sıradan bu safkana şans vereceğim. Üçüncü sıradan da beş numaralı Redemptions bu safkana şans vereceğim. yedi, dört, beş ben bu üç atla ilk ayağa geçmeye çalışacağım. Ee, bu üç atla geçersek muhtemelen altılı ortak oluruz, onu söyleyeyim arkadaşlar. Ee, çünkü teke de inanıyorum açık söylemek gerekirse. İlk ayak yedi bir adım önde, dört beş ilk defa start alacak taylar ayakları düz bassın diyorum. Günün ikinci ayağına geldiğimiz zaman arkadaşlar iki bin iki yüz metre sentetik pistte yapılacak olan dört yukarı İngilizlerin şartlı dört bir koşusu. Yani aslında bu koşuya baktığımda çok gidip geldim. Yani, yani burada şimdi yarın muhtemelen Hidden Manis ve Master of Puppets biraz farklı çıkacaklar ama Hidden Manis dişi, Master of Puppets'ta mesafe bence biraz uzun. E, ama kaliteleriyle bunu kapatabilirler mi bilmiyorum. Yarın ters bir yarış beklediğim bir isim var. İdman pistinde de fena görünmeyen dört numaralı Vespucci ile başlayacağım. E, bu Antalya pistinde ilk koşan safkan yarın ters bir yarışa imza atabilir. Benim favorim. İlk ciddi rakip beş numaralı bence Hidden Manis olacaktır. Dişi de olsa kalite safkan. Gruba göre handikapından da belli oluyor. Üçüncü sıradan beş şey, bir numaralı Power Reading diyeceğim. Bu safkanın idman görüntüsünü çok beğendim. E, düzlük sprinti yapabilen bir isim. Yarın tempo lehinde giderse bence günün sürprizine imza atabilir. altı numara Master of Puppets mesafeyi kısaltabilirse Mehmet Kaya ile bence sürpriz yapma ihtimali yüksek. Ve son sıradan da on bir numaralı Kaneko'nun oğlu diyeceğim. Sıralama olarak dört, beş, bir, altı, on bir arkadaşlar günün ikinci ayağında. Günün üçüncü ayağına geldiğimiz zaman dört ve yukarı İngilizlerin bin dört yüz metre mesafede yapılacak olan handikap on altı dişilere mahsus bir koşu. Ee, yani özellikle burada kilosu bir tık gruba göre ağır olsa da bir numaralı Seriday'ın e, bu gruptan e, bir tık iyi olduğunu düşünüyorum. Bu safkan benim favori alemde yer alacak. E, alternatif bankolar bu safkana inanıyorum, onu söyleyeyim. dört numaralı Tangül Hanım on kilo fark aralarında e, uygun sikletiyle e, bence en ciddi rakibi olacaktır Tangül Hanım. Sonra beş numaralı e, Carpe Diem Baby bütün mesafeleri iyi koşuyor. Son yarışında uzunda bile kazandı ama safkan formda. E, son sıradan da dördüncü at olarak da iki numara Prenses Merida diyeceğim. Düzlükte tempoyu istediği gibi olursa, sprinte doğru yerde başlarsa fotoya yakın gelip rakiplerini avlayabilir. Bir alternatif bankoda inanıyorum dört beş iki ciddi rakipleri olacaktır günün üçüncü ayında. Günün dördüncü ayına geldiğimiz zaman bin dört yüz metre sentetik pistte yapılacak olan grup üç dört ve yukarı Araplara mahsus bir koşu. Ee, yani Bu yarışa baktığım zaman gerçekten bu yarış grup üç mü? Yani ben bunda çoğunun grup atı olduğunu düşünmüyorum ama artık yapacak da bir şey yok. Ben burada beş safkan çıkardım. Bence bu beş safkanın da ayrımsız yazılması gerektiğini düşünüyorum. Her ne kadar iki numaralı canım kardeşim burada beş numaralı oğlum Serkan'la ekür olarak start alacak. Bence kalite olarak gruptan bir tık farklı olsa da kumaşı ama özellikle geç yürüdüğü için e, bütün yarışlarını bu şekilde kaybediyor. O yüzden bana o güveni de vermiyor. Ben beş numaralı safkanı bir adım öne alsam da dört numaralı Güvendik, yedi numaralı Tunç'ta, sekiz numaralı e, Yüksel abi, altı numaralı Toramanka'ya ayrımsız yazacağım arkadaşlar. E, yani iki ile beş ekürü beş, dört, yedi, sekiz, altı ayrımsız bu beş atı yazacağım arkadaşlar. Ben artık en cazibini bekleyeceğim. Günün beşinci ayına geldiğimiz zaman iki bin metre mesafede yapılacak olan dişilere mahsus şartlı üç koşuda dört yaşlı Arapların. Yani iki üç yarış önce bu at hakkında özellikle Kayaların serisinin açıklaması, o da dışından beklentiler yüksek. Gerçekten de idman pistinde gördükten sonra bir Arap atı gibi, yani bir dişi at gibi durmuyor bu at. E, koştuğu rakiplerine de baktığımız zaman bence yarın haklı favori olacaktır. Yarın A G F'si yüzde kaç çıkar bilmiyorum ama ben bu safkanı size yarın günün en güvenilir bankosu olarak öneriyorum. dört numara Oda Ateşi benim bankom. E, ikili hanesinde burada beş numaralı Hoşgör ve altı numaralı e, Gelencan yazabilirsiniz. Bu yedi numaralı e, iyi kim? Yani handikap olarak gruptan farklı ama e, tendon olduğunu biliyoruz bu safkanın. E, bakalım yarın eğer koşacağım derse ikili de değerlendirilebilir kalite safkan. Ama ben dört numara safkanın e, kazanmasını bekliyorum. Benim net bankom arkadaşlar. Günün e, son ayına geldiğimiz zaman bin dört yüz metre sentetik pistte yapılacak olan dört ve yukarı Arapların şartlı dört bir yarışı. E, yani sentetik performansları inişi çıkışı olan gruba baktığım zaman ben on bir numaralı Sungurlu'nun çok uygun bir grup bulduğunu düşünüyorum. üç numaralı Katan'ı kaçırmadığı yerde bence yarışın en şanslı ismi olacaktır. Kuponu son aya getirmek isteyenler on bir numaralı Sungurlu'ya getirebilirler. Kayalar çifte yapabilir mi? Ee, yapabilirler. İkisi de Salih Kaya, ikisine de Mehmet Kaya biniyor. Ama çok güvenemedim. Katan on yaşında ama hala daha koşuyor. Helal olsun. Başka da ilgililerini de kutluyorum. İkinci sıradan üç numaralı Katan diyeceğim. İdman pistinde çok beğendim. iki numaralı Can Seklavi ters bir yarışa imza atabilir. Bu üç atı yazdıktan sonra e, küçük kurgulara bu üçü yeterli ama geniş kurgulara dokuz numaralı Erciyes Fırtınası hem çim yarışlarına hazırlanmasını bekledim ama yine Kaya ekürisinin bir ayrı safkanı, bu safkandan ters bir yarış gelebilir. İdman pistinde iyi olan atlardan biriydi ve son sıradan da yarış hayatının ilk startını sentetik pistte kazanan on iki numara kazancı eğer yarın son ayakta bomba olacaksa idmandaki hazır görüntüsüyle Mehmet Akyavuz'a yarın son sözü söyleyebilir.
on bir bir adım önde tutsam da gruptan üç iki ciddi rakipleri, on bir üç iki küçük orta ölçek kuponlara yeterli arkadaşlar. Geniş kurgular için dokuz ve on iki diyeceğim. Sürpriz arayanlara. Benim Antalya görüşlerim bu şekilde arkadaşlar. İzmir altılısını tamamladıktan sonra bir bir buçuk saat sonra onu da yükleyeceğim. Görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın.